Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Birazdan tahminleri size söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalında KazanMaç TV Hey Canlı Tahminler olarak iki kanalında linki var. Kanala abone olup arkadaşlar beğeni atabilirsiniz. Kanalın devamı ve paylaşımların devamı için topluluk bölümünü kontrol edin arkadaşlar. Çılgın oranlara zaten son haftada, bir haftada 8 günde, bugün 8. gün oldu. 8 günde toplamda 3 tane farklı büyük rekor kazanç sağladık. 2 gün üst üste çılgın oranda inanılmaz kazanç oldu. Bazı arkadaşlar şey diyor işte hocam işte 14 gündür 13 gündür çılgın oranda kazanç yok diyor. Arkadaşlar şunu her seferinde söylüyorum ve önemli olan yüksek ve büyük kazanç diyorum. Ben hiçbir zaman demiyorum ki işte bugün kazanç olacak, yarın kazanç olacak, akşam kazanç olacak. Arkadaşlar her gün kazanmasına gerek yok. 2 milyon kazanç olmuş, 4 milyon kazanç olmuş, 6 milyon 100 bin lira kazanç yaptık. Ondan sonra 8 milyon 100 bin 2 hafta evvel çılgın oranda kazanç sağlandı. Yani böyle büyük yüksek kazancı neden sabretmiyorsunuz? Ben onu anlamış değilim. Hala 14 günün hesabını yapan var. Yani çılgın oranda sabrediyorsunuz arkadaşlar. Zaten 20 TL ile 100 TL arası kupon yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşinizde, gücünüze bakıyorsunuz. Çılgın oranın özelliği bu. Zaten sabrettiğiniz sürece zaten hani her seferinde söylüyorum, 1 milyonunuz da olsa 10 milyonunuz da olsa iki katına çıkartamazsınız onu. Devamlı çünkü riske girmeniz lazım. Ya tek maça basacaksınız, ya kazanacaksınız ya kaybedeceksiniz. Anca böyle çevirebilirsiniz. Onun dışında işte 50 oynayayım, 100 oynayayım, 200 şuna basayım. Hiçbir şekilde yapma ihtimaliniz yok. Yapsanız bile yine iade edersiniz parayı. Ama kazanç sistemlerinde devamlı kazanç sağlandığı için sistem aynı şekilde devam ediyor. Tavsiyelere uyduğunuz sürece ve her zaman dinlediğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Her gün kazanç sağlanmasına gerek yok. Olasılık kombinasyondan bahsetmiş yine birisi. İşte olasılık kombinasyonda iki tane sadece diyor kazanç olmuş. Ya arkadaş iki tane kazanç olmuş da bir tane kazancımız 700 küsür bin oldu. Bir tane kazancımız da 400 bin küsür oldu. Yani iki tane zaten büyük kazanç sağlanmış. Yani diyor ki işte hocam işte 20 bin 30 bin işte günde kasa veriyoruz ama diyor. Ya şimdi 20 bin 30 bin kasa veriyorsun değil. Şöyle, sen zaten kazandığınla oynuyorsun. Yani ilk oynadıktan sonra kazandı ki sen ona devam ediyorsun. Yani bir hafta boyunca zaten olasılık kombinasyon sisteminde kupon başı 750 bin TL tavsiyeyle zaten oynamıyorsun. Zaten hedef nedir? Haftalık 4 kupon, yani pardon haftalık 4 tane büyük kazanç hedefimiz var. Biz bunun iki tanesini zaten sağlamışız. 2 hafta evvel ne yaptık arkadaşlar? 7 günün 5'inde kazanç yaptık.
Yani hedef mesela 50 bin, 100 bin, 200 bin değil. Zaten bunları zaten biz her zaman tutturuyoruz. Ne diyorum ben? Önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Nedir? 1,5 milyona yakın kazanç sağlanmış. Arkadaş diyor ki işte kazancın 150 bini gitti. Şimdi işte yüksek kazanç sağlandığı için yani 100 bin lira 200 bin lira gitse ne olur? Sen zaten milyon üzeri kazanç sağlamışsın. Yani olasılık kombinasyonu zaten özelliği bu. Sistemi devam ettirdiğinde sana aylık olarak kar önemli olan budur. Hani kazandığı parayı söylemiyor da işte ben diyorum ya işte arkadaşlar. Her seferinde burada söylüyorum. Sonra hocam işte şöyleydi böyle diyorlar. Arkadaşlar ben öyle kişiler istemiyorum. Bak gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Şimdi kazanç sistemleri sabır işi. Her seferinde söylüyorum. Büyük kazanç hedefiniz olan hani hep zaten bizde iş yeri sahipleri işte ya bir yerde işte müdürlük yapan kişiler, işte tabii ki normal çalışan arkadaşlar da var ama onlar çok fazla böyle devam ettiremiyor. Ne yapıyorlar? Çılgın oranı aylık alıyor bu arkadaşlar. Aylık olarak toplam kazançta ne kadar kazanç sağlamış? Mesela çılgın oranda 3 tane büyük rekor kırdık biliyorsunuz ki bir haftada. Ne yapıyor arkadaşlar? Sadece onları oynuyor. Ondan sonra kendi dükkanını işte işini hallediyor. Onun dışında zaten ne diyorum? Hiçbir şekilde sisteme hiçbir şekilde girmeyin diyorum. Oynamayın diyorum. Zaten kazanç sistemlerin özelliği bu. Buradaki tahminleri biliyorsunuz ki YouTube tahmini %91 tahmini, bazen %99 tahminleri de atıyorum buraya biliyorsunuz ki. Zaten burada da aynı şekilde büyük rekor kazançlar sağlıyoruz devamlı. Ama üyelerin tahminleri %99 tahmini. Tabii ki hedefimiz her zaman haftanın en az 4 günü kazanç sağlamak. Ama zaten yüksek ve büyük kazanç sağlandığı için etkilemiyor. Bir kazandığınız zaman zaten yüksek ve büyük kazanç. Kazanç sistemlerin özelliği bu. Hani bazı arkadaşlar diyor işte hocam bugün kazanç olmadı, ertesi gün kazanç olmadı, öteki gün kazanç olmadı. Şimdi mesela nasıl süper üçlüde ne yaptık? 6 gün kazanç sağlanmamıştı. 7. günde 2 tane 2'den 1 çıktı. Bir tanesini dedim ki tek tek oynayın, 1000 lira 1000 lira tek tek oynayın. Onun dışında ikisini de dedim beraber oynayın. İkisi birden geldi. Ondan sonra yine aynı şekilde 2'den 0, 1'den 0 da aynı tek tek oynayın. İkisi de beraber oynayın. Yine ondan sonra ertesi gün o da geldi. Yani işte bu sistemler bu şekilde büyük kazanç. Yani bir tane kupona bakıyor. Bir bakmışsınız ki atıyorum 10.000 harcamışsınız, 200.000 lira kazanmışsınız. Yani genel olarak zaten hedef her zaman yüksek ve büyük kazanç. Hani ben her seferinde ne diyorum? Önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Yani kalkıp işte 1000 lira kazanayım, 10.000 kazanayım, 50.000 kazanayım, 100.000 kazanayım. Bunlarla bizim arkadaşlar işimiz yok. Zaten biz bunları kazanıyoruz. Biz bunları sadece oynuyoruz. Kazanç sistemlerinin zaten özelliği bu.
Hedef nedir arkadaşlar? Diğer sistemlerde, küçük sistemlerde 500 bin ve üzeri, büyük sistemlerde her zaman 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon hep üzeri. Çılgın oranda 10 milyon üzeri kazanç sağlandı son bir haftada. Seviye hocam seviye 1'i işte vermiyorsun, işte seviye 2'yi veriyorsun. Geçen tamam bu haftayı geçelim. Seviye 2'de de 2 hafta üst üste toplamda 5 milyon üzeri kazanç sağlandı seviye 2'de. Aylık olarak sen bunu aldığında zaten bu kadar zaten kazanç sağladın. Ama neymiş? İşte bu kadar kasa veriyormuş, bu kadar kasa harcıyormuş. İşte biraz evvel dediğim gibi ben o şekilde gerçekten üye istemiyorum. Yani sabit üyeliğini aldıktan sonra oynayacak, sistemine, kazanç sistemine devam edecek ki zaten bu şekilde çok eski üyeler de aynı şekilde, yeni gelen üyeler de aynı şekilde dinleyerek oynuyor. Dinlediği sürece de zaten sabrettiği zaman her zaman kazanıyor arkadaşlar. Önemli olan da zaten yüksek ve büyük kazanç. Bunun önemini kazanç sağladıkça anlıyorsunuz. Bugün arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz 10 tane yine sizlere maç var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar işte Avrupa maçları, <laughs> Dünya Kupası maçları vesaire derken bir haftayı daha geride bıraktık. Sezon yine yeni sezondan devam edeceğiz. Ne kadar büyük kazançlar sağladık. Yeni sezona yine de bomba gibi yine başlıyoruz. Aşağı yukarı aşağı yukarı gidişler olur. Çünkü böyle maçlarda hani ne yaptıkları belli değil. O yüzden de nasıl bittiği de belli olmuyor. Yani saçma sapan da bittiği oluyor. İptallermiş, onlar bunlarmış derken bu şekilde olmuş oluyor. Tabii ki önemli olan nedir? Kazanmak arkadaşlar. Önemli olan da büyük ve yüksek kazanç. Mesela bir arkadaşımız vardı. Bu marangoz işi yapıyordu galiba. Mesela yeni üye, ben dedi hocam dedi krediyle başlayacağım. Krediyle çılgın oran dedi bir aylığını alıp dedi devam ettireceğim. Seviye 2 biliyorsunuz ki seviye 2 bir ay aldıktan sonra en az bir ay aldıktan sonra seviye 1 alabiliyorsunuz artık. Bu sene öyle yaptım. Seviye 1'i artık biliyorsunuz ki direkt artık vermiyorum seviye 2'den sonra. Ne oldu arkadaşlar? Geçen işte 2 hafta evvel yüksek kazanç sağladı. Dedi ki hocam dedi hani 15 gün beklemeyeyim. Ben dedi seviye 1'de bir aylık alacağım dedi. Ben de dedim ki kendisine siz dedim 15 gün hani o sürenizi doldurun. Hiç önemli değil. Ben zaten herkese yardımcı oluyorum. Aynı şekilde üyeliğinde, yeni üyeliğinde yeniledim. 15 gün sonra dedim başlatalım, daha iyi olur. İlkini bitirmiş olalım. Çünkü iki tane ayrı ayrı biliyorsunuz ki 15'te 40 kupon atılıyor. İki tane sistemde 80 kupon yapar. Dedim ki seviye 2 bitsin. Seviye 1'in kuponlarını devam edersiniz. Ne oldu? Yeni daha başladı. Son bir haftada Arkadaşlar 3 tane büyük kazanç sağladık. 10 milyon üzeri kazanç sağlandı seviye 1'de. Ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Sabredeceksiniz ve sabrettiğiniz sürece her zaman büyük kazanacaksınız. Kalkıp 3000 lira, 5000 lira, 50 bin lira bunlarla uğraşmayın. Bunlar sadece sizin ufak tefek işlerinizi halleder. Ondan sonra yine aynı yere geri dönersiniz. Hedefinizi büyütün. Hani bizim mesela hedefimiz çılgın oranda bu sene nedir? Her videoda genellikle söylemeye çalışıyorum. Geçen sene neydi rekorumuz arkadaşlar? Geçen sene 10 milyon ve üzeri dedik. Onu başardık zaten. Bu sene 50 milyon üzeri çılgın oranda kazanç hedefimiz var. Biliyorsunuz ki her zaman da bu hedefe ulaşmışızdır. Sabrettiğiniz sürece de burada da zaten yüzlerce videoda kanıtladım. Buradan da zaten her zaman sizlerle paylaştım. Sabredeceksiniz, videoları da dinleyeceksiniz, izleyeceksiniz, takip edeceksiniz. Gerçekten kazanç sistemleri anladığınızda zaten tamamen hayatınızı düzene sokmaya başlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ekranda 10 tane tahminimiz var. Bugün yine olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. Diğer sistemlerden de değiştireceğim. Hep olasılık kombinasyon değil, diğer sistemden de verin diye vesaire yazan arkadaşlar var. Şimdi zaten biliyorsunuz ki 3 gün üst üste zaten paylaştık. Kazanç sağladık arkadaşlar. Dün olasılık paylaştım. Bugün de olasılık paylaşıyorum. Kazançları da her zaman paylaşamıyorum. Yoğun olduğundan dolayı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bakın tekrardan söylüyorum. Süper Üçlü üyeliğinde kampanya var. Haftalık 7500 TL yerine 5000 TL yaptım. Aylık alırsanız da aylık olarak da 15.000 TL'den 3 haftalık fiyatına alabiliyorsunuz. Diğer üyelik bilgilerini de birazdan vereceğim. Süper Üçlü'den sonra da diğerlerini rahatlıkla geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizlere tekrardan benim uyarım. Ondan sonra da isterseniz çılgın orana geçersiniz arkadaşlar. Şimdi diğer üyelik bilgilerini birazdan sizlere ileteceğim. Tahminleri sizlere ileteyim. Toplamda 10 tane tahminimiz var arkadaşlar. Olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi nedir? Belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Toplamda 10 tane tahminimiz var. Her iki tane tahmini kullanarak bir tanesini farklı yaparak arkadaşlar üçlü kombinasyon oluşturuyorsunuz. Yani ikili ikili her maçı kullanıyorsunuz. Tekli tekli de her maçı kullanarak yapıyorsunuz. İki tane seçtiniz, aşağıdan iki tane farklı maçı tek tek seçtiniz, kaldırınız, tektiniz, kaldırınız. Üçlü üçlü kuponunuz oldu. Tekrar iki tane farklı seçip iki tane yine tekli olarak farklı seçip kombinasyon yapıyorsunuz. Aynı şekilde dörtlü kombinasyonda da 3 normal seçip bir tanesi farklı yapıyorsunuz. Yine 3 tanesini bütün hepsini kullanıp tekli 3 tanesini hepsini kullanarak yapıyorsunuz. İşte daha çok riske girmek isterseniz de 5'li 6 vesaire yapabilirsiniz. Bütün bunları yaptıktan sonra Öneri olarak da arkadaşlar 3 tane atıyorum maç seçersiniz, basarsınız, oynarsınız, bu kadar. Bu geçer. Yani oynamak isterseniz öyle oynayın ama sistemin tamamını oynayın. Ondan sonra onu yapın. Her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Her zaman bu şekilde kazanırsınız. Bunun dışında sistem olarak da sistem 9-10 misli yapabilirsiniz. Tavsiye 450 misli olaraktır. Amaç da nedir? 9 tanesi gelirse sistem 9-10'un 9 tanesinin kat değerini yani misli değerini 450 misli çarpımını o alırsınız, kazanırsınız arkadaşlar. Zaten kombinasyonları da ciddi olarak ciddi rakamlara ulaşır. Toplamda 10 tane tahmin var ekranda arkadaşlar. İlk tahmin Asvan maçıyla başlıyorum. Asvan maçından başlayarak ilk birinci tahmin alt, ikinci tahmin üst, üçüncü tahmin alt, dördüncü tahmin üst, beşinci tahmin üst, altıncı tahmin alt, yedinci tahmin üst, sekizinci tahmin alt, dokuzuncu tahmin alt. Son karşılaşmada arkadaşlar Levante karşılaşması üst şeklinde toplamda 10 tane tahmin sizlere ilettim arkadaşlar. Söylediğim gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Arkadaşlar üyelik olarak Ekstra Gol üyeliğimiz haftalık 3000 TL'den devam ediyor kampanya olarak. Günlük tek maç alt üst var yok seçimlerinden oluşan Ekstra Gol üyeliğimiz, zaten onun da paylaşımlarını sizlere devamlı yapıyorum. Haftalık 3000 TL'dir. Onun dışında arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz bir kasa bir kale, aynı şekilde de çılgın orandan bir kupon şeklinde toplamda 3 tane kupon gönderiliyor arkadaşlar. Süper üçlü de onda da zaten güzel kazançlar biliyorsunuz ki her seferinde sağlıyoruz. Her gün zaten kazanç sağlanmasına gerek yok. Artık zaten sistemini de değiştirdim. Artık her gün değişimli olarak dönecek. Onun dışında arkadaşlar olası kombinasyon seviye 1. Seviye 1 ne? Bugün sizlere paylaştığım olası kombinasyonu yüksek oranlısı haftalık 35.000 TL. Bugün de sizlere paylaştığım seviye 2 olasılık kombinasyonda haftalık 15.000 TL'den devam ediyor. Son olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki çılgın oranda zaten yüksek kazançlar rekor kırmaya devam ediyoruz. Topluluk bölümünde de zaten kazançlara bakabilirsiniz. Seviye 2 üyeliği de arkadaşlar haftalık çılgın oran 40.000 TL'den sizlere üyeliği açıyorum. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni üyeliğimiz olan da Efsane Beşli var. Onu unuttum söylemeye. Efsane Beşli de 5 tane farklı ve yüksek oranlı kupondan oluşan Efsane Beşli kuponumuz haftalık 12.500 TL haftalık olarak değerlendirme yapabilirsiniz. Toplamda bütün üyelik sistemlerini sizlere bildirdim. Her üyeliğin arkadaşlar şu an kampanya olarak devam ediyor. Aylık alırsanız da bir hafta yani 3 haftalık fiyatına her üyeliği alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Artık 1000 üzeri videomuz, kanıt videomuz oldu. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Soracağınız zaten bir şey yok. Kazanç sistemleri belli. Topluluk bölümünden de kontrol edebilirsiniz. Neler yapmışız, Daha önceden geçmişte neler yapmışız hepsine bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar lütfen sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Üyelik sisteminden hangisini istiyorsanız söylüyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Tahmininiz atılıyor. Ondan sonraki tahminler gece 12'den sonra otomatik olarak gönderiliyor herkese. Bazen arkadaşlar maçlarda bazen takılma oluyor. Yani kaldırılma oluyor. Bir bakıyoruz seçtik maçları göndereceğiz. Kaydettik. Kaydettiğimiz maçları tam linklerini atarken bir bakıyoruz ki bazı maçlar silinmiş. Yani kaldırmışlar. Mecbur tekrardan yeni maç yapıp tekrar yapıyoruz. Bazen de işte öğlene kadar atmamız buluyor. Çok bu da nadir zaman alıyor. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin. Zaten neler yapıyoruz, ne kadar büyük kazanç sağlıyoruz görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.